Hasan Usta kolay gelsin.
Eyvallah usta.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk abi.
Telimizi çekmeye başladık.
Yuvanın çatısı bitti.
Aynen, profil çatısı bitti.
Yan saçlar da bitti. Yan saçlar da bitti. Sadece
Ara boşluğu da kapattık arkadaşlar.
yarın Allah'ın izniyle.
Sadece üstü, yarın da üstü mü kapanıyor o zaman?
Aynen öyle abi.
Çütlü yerimizin tel kafesi atılmaya başladı arkadaşlar. Serçe geçer mi abi bunların arasından?
Geçmez abi. Bu üç santimden geçmez.
Serçe geçemez ama bundan.
beş santimden geçer, üçten geçmez.
Bugün arkadaşlar tellerimizi aldık. Bir on tabaka bu telden aldık. Şu an bu tarafın telini atmaya başladık.
En sona profil kalırsa şu hatları atar uçar. Şu hattı esnemem lazım.
Getireyim mi onu mu ayarlayayım?
Gece görünümümüz şu anlık böyle arkadaşlar. Tekrardan cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Gece biraz baya bir çalıştık. Tekrardan gündüze uyandık. Mehmet Aras, bana yardım mı edeceksin? Yardım edeceksin, havuç mu yiyeceksin? Zeynep sen yardım mı edeceksin?
Edeceğim. Böyle.
Sen de mi? Evet. Arkadaşlar, kümes yapmak kolay değil. Çok uzun sürdü. Ee, şu şekilde uzun sürdü. Yerimiz gerçekten maşallah çok büyük arkadaşlar. O yüzden zahmetli, bir taraf yapayım derken saatleri alıyor. Ve günleri aldı. Bitmedi. Ee, şimdi neler yaptık hem onlara bakacağız hem de şey yapacağız. Dünler bu saçlarımızı çıkarttık burada. yedi tabaka çıkarttık. Hasan abi dünler ölçtü. Dedi bu yetmez dedi. Ee, aşağıda üç tane daha kaldı. Üçünü de çıkarman lazım dedi. Bu saçları arkadaşlar çıkma bulduk. Sağ olsun bir yerden çıkma bulduk ve çok uygunu aldık. Yani denk geldi. Normalde bu fiyatı değil de arkadaş olduğu için bize verdi. Aldık bunları. Sadece üstü biraz kirli. Tek seferlik kullanılmak. Yani normalde sıfır. Tertemiz kullanılmış. Daha hatta altı da boyalı bunların. Siyah boyalı. Dünler gittik bu telimizden aldık. on tane bu kalın telden aldık.
Hem yuvaların arasını bölmeye hem de şey için o telli yapacağımız yeri ee, kapatmak için bunlardan aldık. Şimdi bunları nerelere kullanacağız? Hem sizlerle beraber fikir şey yapalım, hem de bakalım nerelere kullanacağız. Yorumlara sizlerden ricam yazın. Zeyno dur, ses çıkarma. on tane bundan aldık. Bunun bir daha genişlisi vardı arkadaşlar. Yani araları büyük. Ee, aynı fiyattı. Biz biraz daha darını aldık. Yani bak aralar şu kadar, serçe bileme girmez bundan. Bir de bunun bir darı daha vardı. Bunun tanesini üç yüzden aldık. Bir darı da üç yüz elli idi. Biz bundan aldık. Ver şuna, ver bir yerine vuracağım. Şimdi kuşlarımız burada. Bugün son günler burada. Ee, bugün yuvan en kötü bunların olduğu bölge bitmiş olacak. Allah'ın izniyle. Bugün şimdiden biz temizliğimize başlayacağız. Bugün yani epey bir iş bizi bekliyor. Şimdi yukarıya doğru bir çıkalım. Zeynep bunu çöpe at. Bu poşeti çöpe at. Şimdi bir yukarıya çıkalım. Abi iş çok. İş bitmiyor. Profilimiz bitti. Bak buradaki önce profilden tek bu kaldı. Sekemize profil kalmadı. Daha sekeye tekrardan profil getireceğiz. Ya öyle bir masrafa girdik ki arkadaşlar. Vallahi şu an işin içinden çıkamıyoruz. Yani biraz bana <laughs> anlamanızı e, sizden rica ediyorum. Dünler ne yaptık arkadaşlar? Dünler yukarının tablasını komple yapıldı. Şu şekilde göstereyim. Komple eğimler verildi. Arka saç tabakalar kapandı. <coughs> Elhamdülillah. Arka saç tabakalar kapandı. Buraya tel verildi. <coughs> Elhamdülillah. Kütle yerimizin ön telleri verildi. Şu şekilde. Şuranın altına da profil gelecek şu şekilde. İleride kuşumuzu bırakmak istediğimizde burayı kapaklı yapacağız. Biliyorsunuz zaten burayı kapaklı yapacağız. Burayı bile hemen kapaklı yapabiliriz. Burayı için de şu kapıyı ölçtük. Şu kapıyı ölçtük. Bu kapıyı da nasıl ölçtük? Şimdi yüksekliği şuraya geliyor. Şuraya geliyor. Yani şu duvara kadar getiririz, parça ekleriz. Üstünde aynı böyle telle devam edeceğiz. Kapının teliyle. Gel bu tarafa gel. Bu kapı da direkt tabaka gibi böyle açıldığı için direkt şuranın boşluğunu kapatıyor arkadaşlar. Yani ortalıkta görünmüyor. Burayı raylı kapı yapmayacağız. Burayı raylı kapı yapmayacağız. Şu küçük sekemizin kapısı vardı ya. Bunun üstünü tel yapacağız. Boydan boya bunu bu tarafa vereceğiz. Buraya da iki tane kapımız var.
Biri burada zaten. Şurada büyük kapımız. Biri de burada. Bunlar da arkadaşlar yanlardan kesilip parça eklenilecek. Geniş kapı yapacak. Bu ikisi raylı kapı olacak. Bu ikisi raylı kapı olacak. Şimdi dünler ne yaptık? Dünler bu yukarının şeyleri komple bitti arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Komple bitti. Şu tarafı pirketle uğraşamayacaktım. Çünkü çok yoruldum artık. Direkt saçtan kapattık. Sıvacı geldiğinde arkadaşlar yuvamızı komple sıvadığımızda şu boşluklar falan her yer kapanacak. Demircinin işi bittikten sonra sıvacı ayarlayacağız. Sıvacıyı getirttireceğiz. Ama lakin şu şekilde Mehmet Aras dur, bak bak duvarı kıracak bak. Bak. Heh. Tamam. Tamam yeter tamam. Biz kırıyoruz ya kaç gündür böyle. <laughs> Gelip gelip gidiyordu. Şu saçlarla komple kapattık. Şu an biraz çirkin durdu ama yuvayı falan e, sıvasını yaptığımızda, boyadığımızda burası temiz durur. Şu şekilde arkadaşlar. Pirketle çok yorulduk. Vallahi o yüzden uğraşamadık. Dünler bir tane parça şuranın üstüne daha verdik. Yuvanın içinde kalmasın diye. Çık oradan, çekil. Çekil.
Baba. Baba.
Dün spiralla burası kesildi. Tam yanları belli oldu. Verin hele şunu. Çıkın buradan, çık. Şuralar kesildi. Boydan boya. Sadece matkapla vurup çıkartmak kaldı orada. Onu da akşam ses oluyor diye komşular rahatsız olmasın diye bıraktık. Boydan boya kesildi zaten bak. Yeri belli oldu, kesildi.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam.
Bu tarafı da yaptık arkadaşlar. Bak bu tarafı da bu şekilde yaptık. Burası ise Zeyno beri gel. Bu tarafa gelin. O tarafa gitmeyin. Bu tarafa gelin. Burası ise arkadaşlar bizim oturma alanı. Kuşumuz bu arka tarafa gittiğinde bu taraftan artık yükseklikten göremiyoruz ya. Bu araya girdiğimizde bu şekilde gelme. Bu şekilde buradan komple göreceğiz yani. Kuşumuz böyle arkaya gittiğinde bile rahat bir şekilde görmüş olacağız. Kuşumuz caddeye düştüğünde görmüş olacağız. Bu arkada mı konduğunda görmüş olacağız. Burayı şimdilik bu bunun için yaptık. Yani ileride diyelim ki kullanmadık. Burası işimize yaramadı. Kullanmadık. O zaman şey yaparız burayı. Nasıl söyleyeyim size?
Ee, ayrı bir yuva yaparız yani eğer ihtiyaç duyulduğunda. Gel eline onları vurma, elini keser. Bak buraya bu şekilde akşamki görüntüyü gördünüz zaten videonun başında. üç tane böyle ışık koyarız. bir, iki, üç tane köşeye koyarız. Hepsini düğmeli yaparız ve iki tane de projektör atarız. Birini bu köşeye, birini bu köşeye. Seken altına da bu ışıklardan koyarız. Boydan boya güzel bir aydınlatma yaparız yani. Tel çok iyi oldu. Vallahi çok iyi oldu. Yani şu yeşil telmiş, şu ince telmiş rezillik arkadaşlar. Bak görüyorsunuz zaten burada.
Baba, bunu ver. Bunu ver.
Şu tele verdiğiniz paraya yazık. Vallahi yazık. Şu an bunun metresi yirmi beş milyon mu otuz milyon mu ne? Yani elli T L fazla verin vallahi şundan alın. Şu yeşil tel falan var ya, rezillik. Bir sefer sırtımı yasladım, gelinle beraber yuvanın içine girdim. Direkt kopuyor. Aferin. İyi oldu. Kalk kalk kalk, tamam kalk. Acıdı. Tamam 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 kalk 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 tamam. Arkadaşlar en sona şey kalacak. Şimdi sadece yuvaları yapmayla uğraşıyoruz. Komple yuvayı bitireceğiz. Bu hafta yuva denen bir şey kalmayacak. Komple bu hafta bitecek. Yuvaları bu hafta bitirelim. Bugün akşam Allah'ın izniyle şimdi birazdan ben şey yapacağım. Zaten bir kahvaltımızı falan yapalım. Bir iki çuval getireceğim. Şuradaki enkazı toplayacağım. Maksat akşam şurayı yıktığımızda direkt kapılar yapıldığında önümüz açsın, direkt şey yapacağız. Şimdi akşam Hasan abi geldiğinde direkt saçları verecek. Onu hemen halleder zaten. Yarım saat, bir saatte halleder. Saçları komple verir. Ardından direkt şu yuvanın kapısına ve e, şu ara kapatmasını yapacak. Onu yapar yapmaz biz de temizledim direkt akşam, bu akşam Allah'ın izniyle kuşumuzu çıkartırız buraya. Kuşumuzun rahatlaması lazım çünkü. Kuş için çaba göstereceğiz. Ee, onun dışında ise burada arkadaşlar şeyler bitecek. Yani bu üst tam bu hafta komple bitecek. Sekelerimizi yapacağız durmadan. Ee, betonu şimdi dökmeyeceğiz. Sekelerimizi yapacağız. Beton işi yaş iş arkadaşlar. Yalan olmasın, ağırlıktan korkuyorum. Korkmuyorum değil. O yüzden biz sekelerimizi yapalım. Üstüne tahtalarımızı vidalayalım. Zaten yuvalarımız geniş. Şu an sekenin altına koymamıza gereken bir şey yoktur. Kafada ileriki durum neyi gösterir bilmiyorum.
Yani o şekilde bir de hesabımız var, düşüncemiz var. Bu tel sistemi iyi. Heh, bir de o tel meselesini konuşacaktık. Şimdi aşağıdaki tellerden arkadaşlar ses çıkarmayın.
Gibi var.
Tamam. Burayı arkadaşlar komple suntayla kapatacağım. Şu kalan pişetleri yere öreceğim. Üstüne komple suntayla kapatacağım. Buradaki çutlu kuş buradaki erkek postalarımızı, elvanlarımızı görürse arkadaşlar bu kuşlarımıza gevşeme olur. Dişilerden dolayı gevşek gevşek uçarlar. Biliyorsunuz zaten. Bak şu şekilde göstereyim. Bu çütlü tarafını böyle şu tarafını bak şu duvar hizasından komple bu şekilde kapatacağız. Tahtadan suntadan kapatacağız. Buradan şeyi görmeyeceğiz arkadaşlar. Postalarımızı görmeyeceğiz. Elvanlarımızı görmeyeceğiz. Çünkü çütlü yerinde dişiler olduğu için erkekler orada <laughs> affedersin kudururlar yani. Güzel randıman vermez uçumdan dolayı. Burayı böyle suntayla kapatacağız. Bu iki bölmeyi de burası suntayla kapalı ya arkadaşlar. Paçadan dolayı kapalı. Bu tarafı telle kapatacağız, tamam mı? Bu aldığımız kalın telle kapatacağız. Olur da bir gün bu ortadaki teli sökeriz. Örnek vereyim yüz elli iki yüz tane uçanımız var. Tek yuva olmuş olur burası yani kuşumuzu sıkmamış oluruz. Tek yuva olmuş olur. Buradan iki kapıdan kuşlarımız çıkar gider yani. Yani bu şekilde hesapladık. Yani burayı bugün telle kapatacağız. Burası zaten sıvalı arkadaşlar. O yüzden bugün ben birazdan çuvallar getirip ben kazı toplayacağım. Şunun gibi çuvallara koyalım, kenara koyalım. En sona indiririz onları. Ee, yapacağız. Akşama şu duvarı söktüğümüzde kapılar direkt yapıldığında direkt kuşumuza geçmiş oluruz Allah'ın izniyle inşallah. Kuşumuzu getirdikten sonra
Merhaba.
merhaba. Bu şekilde yapacağız. Sekemizin altını da arkadaşlar boydan boya şöyle düşünün. Boydan boya yaptık. Komple önü hepsi bu aldığımız teller güden mi olsun? Kapı, mapı, iç bölmeler hepsi tel mi olsun? Bu aldığımız kalın telden mi olsun? Şundan mı olsun? Yoksa yarısını şu şekilde kapı düşün. Şu mesafeye şöyle komple saç yapıp komple bir üstünü de böyle tel mi yapalım?
Bebeğin eli buradaymış.
Tamam, bir şey olmaz. Nasıl yapalım arkadaşlar?
Ya böyle saçla suntalan böyle kapatacağız. Ya yarısı böyle saç. Düşünün, yarısı saç, yarısı da böyle tel. Kapılar olsun, o boşluklar olsun. Kırmayın onları, onlar lazım. İndirin onları. Aralarını belki telle kapatırız veya iki tane de birini suntayla kapatırız. Yorumlara yazın. Şimdi tel yaparsa komple zeminli. Yerimiz de yüksek ya arkadaşlar. Tüyler buradan uçtuğunda direkt komşuların damlarına gidecek. Bu sefer problem daha çok olmuş olacak. Bu sefer bu taraftaki komşularla ee, sıkıntılar çıkacak. Nasıl yapalım? Yorumlara yazın. Ona göre biz de şey yapalım. Benim aklıma yatan şunu söyleyeyim. Yarısını tel, yarısını bu saçtan yapmak. Hem havalandırma sistemi hem yarım kapalı.
Bu, bunu da
Kırmayın onları. Yani buradan uçtuğunda bak şu damlara gitmesin. Milleti rahatsız etmeyelim.
Evet.
Tel sistemi güzel oldu bak buraya.
Bam. Bam bam bam.
Bugün yuvalar bitiyor, çatı bitiyor arkadaşlar.
Hani?
Kapıların şu kapı öncelik olarak bitmesi lazım. Bugün bitecek o. Çatılar ve şu kapı bitecek. Geri kalanına da
Çubuk
yapacağız.
Ama da böyle.
Sıvacı, birkaç tane sıvacı aradım da hepsinin işi var, nasıl edelim bilmiyorum. Belki bir hafta bekleyebiliriz sıva işini.
Yok.
Zaten şu yuvaya kuşlarımızı koyacağız. Sıva yani bir haftada kuşları, dişileri bu tarafa alamazdık yani. Bir tane sıvacı ayarlayabilirsek dedik hemen işin içinden çıkartırız da. Sıvacı yok şu an.
Nerede yapıyor? Nerede yapıyor? Nerede var?
Gel onu indir, indir onu, indir.
Ben bunu verdim.
Tamam indir. Çık, çık oradan, çekil. Karışma, kırarsın. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar.
Abi.
Ee, yer büyük arkadaşlar, o yüzden uzun sürüyor. Ben size tane tane gösteriyorum. Ben her günün aşamasını gösteriyorum. Eğer bu konuyla ilgili rahatsız olan arkadaşlar varsa bir şey diyemem. Yani ben de istiyorum bugün bitsin ama bitmiyor yani. Öyle kolay işler değil bunlar. Kümes yapan arkadaşlar gayet iyi bilir bunu. O yüzden yapacak bir şey yoktur.
Ben öyle.
Hadi hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben abi.